Parasını ver konuşmayın yeter Artık beş kiloda bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Yok bizde hayal alayına gider Parasını ver konuşmayın yeter Artık beş kiloda bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok bak farkına Düş dönün olduysa bile Sen makinamsın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden Ve tüm Dün dünya üzerine sen makine, Sen makinasın makina Seçim yapacağım o ün mü ben mi dersen önü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik ya doğan kabul olsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa bu önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Dilimdeki benim değil onu koydu abiler Sen tetiğe kalanı kurşunların Şahin şimdi ise Mercedes artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşünce Bu şehir beni peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden Bizimle gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden üzerine gelse de Sen makinasın makina Beni ayıran şey karakterim ya Hala aynı kişi hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi gibi biraz ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzulada şiştim aynı get back Luda kriz Kriz masasına diz ez, ez yes Otomatik bir test benz test Yala Sade varoşları gez bütün dikileri ez Gerek duymuyorum rek lama paranoya Dostların başa bakar düşmanına ya <laughs> Yok mu cüşener sadece hayal Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina sen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en dibe Tüm dünya üzerine gelse de Sen makina